Dün akşamki bilgilendirmemizden sonra bir ilave yangın daha oldu Balıkesir Kepsut'ta ama o çok önemli değildi. 4 aktif yangın olduğunu söylemiştim. Bunlar Sakarya, Bilecik, Manisa, Akhisar, Bolu Göynük ve yine Bilecik, Osmaneli. Bilecik, Osmaneli ve Bolu Göynük kontrol altına alındı. Sakarya Bilecik sınırında devam eden yangın da büyük oranda kontrol altına alındı hamdolsun. Akhisar, Manisa Akhisar'daki de kısmen kontrol altına alındı. Ancak orada da bizler için herhangi bir sorun görünmüyor. Her iki yangında da, yani hem buradaki hem de Manisa'daki yangında da soğutma çalışmalarına arkadaşlarımız devam ediyorlar. Bu soğutma çalışmaları önümüzdeki günlerde devam edecek. Sadece birkaç gün içerisinde değil, zaman zaman tütmeler olabilecek. Bu endişe verici herhangi bir şey değil. Hem karadan hem havadan arkadaşlarımız buna devam edecekler. Sakarya Bilecik tarafında sabah saatlerinde başlayan yağmur da Rabbimin lütfu bizlerin işlerini büyük ölçüde kolaylaştırdı. Buradaki gece boyu devam eden çabanın yine hakeza Manisa Akhisar'da devam eden çabanın bir küçük örneği olarak sadece dün gece arkadaşlarımız yaklaşık 5,5-6 saatin içerisinde bütün güçlerini vererek yaklaşık 58 kilometrelik bir orman yolu açtılar. Yani buradaki müdahalenin büyüklüğünü anlatmak için bu çok çarpıcı bir rakam. Arazinin çok engebeli olması, çok kırıklı vadilerin, uçurumların olması bizi açıkçası zorlamıştı. Ama hamdolsun şu an itibariyle büyük ölçüde kontrol altına alındığını söylemek istiyorum. Değerli basın mensupları, bu riskin ortadan kalktığı anlamına gelmiyor elbette. Dünden bu yana Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün fırtınaya varan rüzgar, şiddetli rüzgar uyarıları var. Bu özellikle Marmara, Ege ve kısmen Akdeniz bölgesini kapsıyor. Dolayısıyla önceki günlerin de iki katı kadar teyakkuzda olmamız gerekiyor. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum. Sadece iki günde Türkiye genelinde uçaklarımız 350, helikopterlerimiz ise 2300 sorti yaptı. Hemen bir bilgilendirme daha yapayım. Arkadaşlarımız yangınla mücadelede stratejiyi ortaya koyarken hava araçlarını da kara araçlarını da o bulunulan bölgedeki coğrafi şartlara göre belirler. Yani her yere uçak müdahale edemez, her yere helikopter müdahale etmez. Dolayısıyla buradaki rakamların azlığı ya da çokluğu değil. Verdiğim rakamlar sadece iki gündeki sorti rakamları. Yani tekrar edeyim, uçaklarda 350, helikopterlerde ise 2300 sorti yapıldı. Çıkan yangınların sorumlularıyla ilgili kolluk kuvvetlerimiz çok titiz çalışma yaptılar. Bizler de onların en ağır cezayı alması için takipçisi olacağız. Özellikle İçişleri Bakanlığımız, Jandarma Genel Komutanlığımız bir açıklama yaptı. Her bir yangın ve müsebbipleriyle alakalı. Onlara da bu titiz çalışmaları için teşekkür ediyorum. Yine bize ellerinden gelen bütün desteği hatta fazlasıyla veren Milli Savunma Bakanlığımıza, İçişleri Bakanlığımıza ve yangından daha çok mücadele ettiğimiz bir başka etken de maalesef dezenformasyon. Bunda da bize doğruları anlatmakta yardımcı olan İletişim Başkanlığımıza teşekkür ederim. Yine hakeza AFAD'dan başlayarak bütün bakanlıklarımızın ilgili kurumlarına, burada destek veren sivil toplum kuruluşlarına, belediyelerimize ve daha şu anda adını sayamadığım, eğer unuttuysam beni bağışlasınlar, yanımızda olan kimler, hangi kişiler, kurumlar varsa onlara da canı gönülden teşekkür ediyorum. Son teşekkür de elbette yorulmayan, acıkmayan, dinlenmeyen ve daha da büyümek için çaba sarf eden bir düşmana, yani alevlere karşı mücadele eden orman kahramanlarımıza. Bu arkadaşlarımızı, bu kardeşlerimizi bulunduğumuz yerden görmemiz mümkün değil. Onlar o ağaçların arasında, o ormanların içlerinde alevlere karşı mücadele ettiler. Ve hamdolsun her zaman olduğu gibi, bugüne kadar olduğu gibi Bize o şu anda sizlerle paylaştığım sevinçli haberi vermiş oldular. Ben onlarla gurur duyuyorum. Sadece onlar değil elbette, destek veren birçok yine kurumumuz vardı, gönüllülerimiz vardı. Onlara da canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu vatanın bir karış toprağı için, bir çöpü için, bir taşı için mücadele eden kimler varsa Allah onlardan razı olsun, ayaklarına taş değdirmesin diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnşallah başka bir kötü haber almadan bundan sonraki günlerimizi bu şekilde basın toplantıları değil de daha güzel şeyleri konuşmak için bir araya gelmiş oluruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.